Merhaba arkadaşlar.
Umikids'e hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Londra'yı geziyoruz.
Pay her a bit of attention.
Bugün Mira'nın okul tatil, yani bu hafta Londra'yı gezmeye çıktık, bakalım neler var diye.
Or perhaps she doesn't like that, fair enough. So in every show I do, every show I do, every show I do, without fail, a child gets a prize.
Biraz az insan var, evet, Covid'den dolayı. Burası normalde çok kalabalık bir yer. Sokak gösterileri de devam ediyor Mira.
Today, in this very show, one
Ha?
Burada her yerde sokak gösterisi var.
child is going to get an amazing prize.
O bizim adam varsa onu da çekeriz.
Today, one child is going to get 5.
Süper şeyler yapıyordu. Bunu ne yapacağını çok anlamadım, bakalım.
Not you.
Şöyle tam karşısına gidelim mi?
Usually I get everyone to go ooh, but kids, try and stay in your bubbles if you can, okay?
Gel. Git sen de Mira.
So just walking out to me.
Hadi git. <laughs> Hadi. Bak gidiyor çocuklar, koş.
Walking out to me. That's perfect. Walking out to me. Sorry, ladies, you're a bit old for the contest. Look at them all trying to work together. <laughs> This is like a metaphor for our parliament. Look at the mother there driving from behind. Lily, don't disappoint me. We've dreamed of this for years. This is why I gave you the tap lessons, Lily. Kids, face the front. Let's see how well educated our children are here today. Kids, put your left hand in the air. Britain, your future.
<laughs> Left.
Kids, put your hands down. Kids, are any of you friends? Do any of you know each other? Are you friends? Yeah, do you love each other? Oh, wow, he's ready to go. Kids, I can't make you fight. I'll get arrested. But I can make you fight for their love. Let's play something for the parents here.
Mira. <laughs> Güveniyorum sana.
Here we go. Lovely. Best dancing with the music. Kids, face the front. Remember, you need them to cheer for you. You're winning the crowd over, not me.
Dans. <laughs> Hadi ama kazanamayacaksın. Dans. Gitti bizim 5 liraya.
Encouragement, come on!
<laughs> Gitti bizim 5 lira.
Güzel dans ettim.
Bak en güzel dans eden kazanacak. Bak sana bakıyor. <laughs> Evet, bizim Mira kaybetti yarışmayı.
They all good, everybody. Weren't they all good?
Senin şeyin çıktı Mira.
Kaybetti Mira yarışmayı. Katıldı ama dans etmedi.
Tam senin özelliklerin tam hobin çıktı. Dans et.
Look, everyone, this is Phil with his new wife. This is the ex-wife, Pauline, following behind.
<laughs> Hiç duymadı bile.
Hey, I'll do the jokes, you do the cute kid stuff, okay? Brother, hold it firmly in your hand. Then you're going to go like this, and then like that. You don't need force, gently throwing it here, keeping your eye on my hand. You can do this. He can do it!
Allah.
Come here.
Girdi mi?
No clapping, no cheering. Wait, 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 wait.
Bunlar dayanamadı yanındakiler.
We got to get up here. <sighs> I said to everyone at the start of the show, I went out with my girlfriend last night. We drank a lot of alcohol. I'm not feeling top notch. Yeah, usually people clap when I do that. Thank you. Thank you very much, everyone. Okay, approaching the center of the rope.
<laughs> Vallahi iyi geçecek o göbekten. Hı? O göbekten. <laughs> Bak takıldı.
Shut up.
<laughs> Ya. İçine.
Hi, sir, how you doing? Do you love the lady? Sir, stop, turn around, kiss her, then applaud. It'll be so romantic. Oh, God, yes. Yes. Yes, I do. Oh, God! Oh.
Aman ya.
Okay, as promised, two more tricks to show you all.
Evet, burada küçük oyuncakçılar var değil mi? Şaka dükkanı var şurada.
Şaka dükkanını bulamamıştık. Çok istemiştik.
Geçen sefer ama değişmiş Mira. Yılbaşı hazırlıkları başlamış buralarda Miracığım. Bakalım neler var Londra sokaklarında.
Onun bak patates diyorlar. Bir yerde olursak
Bu neymiş? Şekerci mi? <laughs> Burada bir şeyler var yine.
£5 is
Ne var?
her yer gösterir.
donation. And if you don't have money, it's okay, I understand. Because the cash machine
Yerde biri yatıyor.
<laughs> Yes. And for £50, listen everybody, for £50, I'll bring Ryan.
M&M'e girmeyi düşündük ama deli gibi bir sıra var.
Daha önce girmiştik.
Oo, süpermiş. Lego'ya girelim dedik.
Onda daha büyük bir sıra var.
Lego'da da feci bir sıra var. <laughs> O ne ya?
Bir de o dönüyor.
Ne yapacağız? Hanleys'te de var mıdır sıra?
Hamleti sıra yok.
Haydi bakalım. Marketler açık. Hediye marketleri.
Zaten her yerde böyle şeyler var.
Ha? Şeyler de çalışıyor Mira galiba. Şu çift katlı otobüslerde çay saati yapılıyor.
Evet.
Onlar çalışıyor. Evet.
Christmas'ta geçen şey görmüştük.
Çay, kek.
Geçen yılbaşı geldiğimizde buraya acayip güzel bir otobüs görmüştük. Hatta ben onu çektim galiba.
Evet, çektik galiba. Var yine onlar. Christmas zamanı.
Ama bak bu öyle değil mesela ama dev gibi iki katlı bir otobüs, herkes çay içiyordu, süslenmişti içi.
Bu ondan değil. Çok güzel, evet. Halloween.
Halloween geçti gitti ya.
Halloween geçmedi, 31'inde ya. Siz okulda kutladınız.
Geçti gitti yani.
Daha geçmedi. Sen şeker toplayacak mısın?
Kostümüm hazır duruyor.
Verirse komşular şeker.
Zombi okul. Zombi okul.
Şurası şeker dükkanı değil mi sizin girdiğiniz?
Ay buraya girmiştik, bir daha girelim.
Allah, dur bakalım.
Şey alalım.
Ne var?
Minnacık minnacık şeyler var. Şekerler, oraya girelim. Maske, hadi girelim.
Hadi girelim buraya.
Ben geçen bunlardan almak istemiştim geçen.
Alacağım mı onlardan?
Hayır, almak istemiştim.
Yok be, onlar çirkin.
Çok çok güzel. <laughs>
Bundan mı alacaksın yine?
Evet. Ben bunu çok seviyorum.
Dolduracağım.
Böyle doldu.
Ver sepeti bana.
Ha, doğru. Çok güzel.
Çekeyim. Bu vitrinlere bayılıyorum. Vitrin süslemeleri süper.
Şey çok güzel. Zürafa çok güzel.
Şu neymiş? Oo, bu da süper.
Yılbaşı.
Evet, Sam Lace'e geldik.
Bak standları kaldırmışlar dedim.
Aa, çok boşaltmışlar. Bomboş olmuş.
Ben yukarı çıkıyorum.
Covid dolayısıyla
Şurada stand var mesela. Burada stand vardı. Şunları diyorum alalım.
teklilerinden al bence. Altta var teklisi.
Ne renk alayım?
İstediğin rengi al.
Ya şurada stand.
Evet, burada hep standlar vardı ve gösteri yapıyorlardı ama diğer katlarda var mı bilmiyoruz. Hastalıktan dolayı bu Covid yüzünden kaldırmış olabilirler. Evet.
Tek burada kaldırmış olabilirler. Belki üst katta vardır.
İlk önce Harry Potter ziyaret ediyoruz.
Her geldiğimizde ediyoruz zaten.
Harry Potter ziyareti mi? Harry Potter ziyareti yapalım bakalım. Buralar da çok boşalmış Mira.
Buna bayılıyorum mesela.
Ha?
Ben buna bayılıyorum mesela.
Çantaları.
Aa,
Kravat alalım.
Her şey çok daha değişik olacak.
Neden?
Nefret ediyorum çünkü.
Nefret mi? Niye?
Evet, çünkü başka bir film.
Ha.
Harry Potter değil ama Harry Potter'ın devamı. Harry Potter'da oynuyor ama Harry Potter'dan çok çok daha önce çekilmiş ve Harry Potter değil.
Harry Potter demiyor zaten.
Tutar mısın?
Bunlar ne?
Heh.
Slime mı?
OMG'ler gitmemiştir inşallah dedim. OMG'lerin şeyi çıkmış. Ben bunlardan aldım. Nanolardan almak istedim.
Ha, bunlar da güzelmiş. İstemez misin bundan?
Giydiriyorsun. Sen deneyemiyor musun acaba?
Bunları gösterenler yok artık ha.
Yok.
Nereye? Yukarı mı?
Buradan. 30'a 15'e inmiş.
15. Biz 4 pound aldık. Burada 15.
Ama o yine yani. Hem renkli bu iyi bence. Bilal anne.
Billie Eilish mi bu? Ha. Onu da alabilirsin istersen.
Ya şey Barbie vardı. Tekerlekli sandalyede. Nerede acaba? O var mı? Ne olur. Aa bak, kanser Barbie çıkmış.
Ne Barbie?
Kanser.
Ha, evet. Acayip titriyor kale. Bakayım.
Ama böyle çok güzel şeyler çizilebilir mesela. Düşünsene bunu çizecek. Ama çok güzel durmuyor mu?
Bir sabit tutsana bakayım elini.
Aa. Aa, güzel oldu.
Ben yazayım bakayım.
Bir dakika, sen güzel yazmıştın. Dur tersini çevirelim.
Acayip titriyor.
Acayip titriyor. Umay yaz, ben de Mira yazayım yanına. Ben yazacaktım Mira ha. Mira mı yazdın? 12.
<laughs>
Another color. So when this marker is finished, we can use the highlighter on this board here. Any highlighter, whiteboard marker, and then you press the small button from here, change the color. So you can draw on this board here, you can trace picture like these.
Renkleri değişiyor.
Oluyor merak ettim.
You could even take a light and pass all the way through. But the best move, remember, all you're doing is this. Yeah? Really, really good. Okay? My favourite one, this is really pretty.
Burası da Londra'nın en renkli sokaklarından. Carnaby Street. Şurada bir sanat galerisi. Baktınız mı Mira Hanım sanat galerisine? Hı? Hamleys'ten aldıklarıyla uğraşıyor Mira. Bir de gecesini çekelim böyle ışıl ışıl. Ama tabii bu sene Covid'den dolayı bütün sinemalar, tiyatrolar, her yer kapalı Mira. Yoksa Harry Potter'ın müzikaline götürecektim seni. Ama daha hiçbir şey başlayamadı.
Ama Harry Potter stüdyosuna gittik.
Seneye. Evet, Allah'tan ona gidebildik.
Allah'tan biz gittikten 15 gün sonra ne kapandı.
Bir hafta sonra kapandı her yer. Her yer gitti.
O videoyu da izleyin.
Ay evet, Harry Potter'ın stüdyosuna gittik. O videoda var. Onu mutlaka izleyin. Şu saat çalışırsa çekelim.
Gece daha güzel oldu.
Şu saat çok güzel. Burası da Trafalgar Meydanı. Buraya da bir gece çekelim. Tabii burası inanılmaz insan dolu oluyor ama gerçekten şu anda az insan var.
Ne yapıyor? Anne.
Ha?
Top sektiriyor.
Bilmem. Sokak gösterileri oluyordu burada. İnanılmaz kalabalık oluyordu.
Bak şurada var bir tane.
Her taraf bomboş.
Bomboş da değil o kadar.
Ve yani bu o kadar kalabalığa rağmen bomboş denebilir.
Evet.